Namazımızı hiç bırakmadık. Yağmur demedik, çamur demedik. Abdestimizi dışarıda aldık.
Hepsi burada oldu. Evimizde olmayan şeyler çadırın içinde oldu yani.
Çocuğum
O günden beri kendim hep iyi, çocuklara şey iyi diyorum yani şükür hayatta yani şu an şu, şu Kur'an falan da okununca daha bir duygulandım.
Artık şu seviyeye geldik. Bugün gelen e, yardım ekiplerine bizim ihtiyacımız yoktur, İhtiyaç olan yerlere gidin diye yönlendiriyoruz artık. Yardımlar gelmeye başladı. Biz hayal edemiyorduk gelen yardımları. Tırlar arka arkaya. Şuna ihtiyacımız var acil diyemiyoruz. Her şey fazlasıyla. Gerek su olsun, gerek bez olsun, gerek mama olsun. Hatta arıyoruz. Mama ihtiyacı olan varsa gönderelim diye. Su ihtiyacı olan varsa, bez ihtiyacı olan varsa gönderelim diye biz arıyoruz artık. Sanki o deprem anını hiç yaşamamış gibiyiz. Ha, aklımızda bir yere kaldı. İçimizde kayıplarımız var. Ama Türk halkı öyle bir sardı ki bizi ısıttı.
arabanın içinde kıldık. Oturduğumuz yerden.
Zor olmadı mı?
Hiç zor olmadı. Her şeyin bir kolaylığı var. Sen yeter ki Yüce Rabbimle bir ol.
Allah kolaylık versin gerçekten. Bu zor şartlarda bile bırakmamışsınız.
Bırakmak. Bırakmak hiç. Benim bir anam yatalak anam var, yattığı yerden kılar.
Ailem her biri bir yere gitti. İnşallah toparlanırız geri. Bir zaman gelir inşallah toparlanırız.
İnşallah.
Yani zor bir süreçten geçiyor.
İnşallah.
Şükür yani aç açık değilim ama çadıra, şu çadıra çok seviniyor.
Çadır gelince rahatladık.
Yani sobamızı yakıyor, çocuklarımız üşümesin diye bayağı bir uğraşıyor. Şükür yemeğimizi falan da yaparsak Kızılay yemek veriyor zaten, oradan da alıyor.